A B D'li model Hailey Bieber pembe takımı içinde oyuncak bebek Barbie'ye benzetildi. Bieber, ünlü modeller Kate Moss ve Naomi Campbell'ı örnek aldığını açıkladı. Şarkıcı Yalın yeni parçası O Yaz Bu Yaz'ı Cuma günü dijital müzik platformlarında yayınlamadan önce sosyal medya hesabından seslendirdi. Parçanın bir bölümünü söyleyen şarkıcı hayranlarını mest etti.
Sen de istiyorsun, bence duyuyorsun. Az bir açık etsen ölmezsin biliyorsun.
İngiliz şarkıcı Adele'in Londra'daki konserine ünlü yağdı. Oyuncular Tom Cruise, Cameron Diaz, James Corden gibi isimler konserde yerini aldı. Adele'i dinleyenler arasında sevgilisi Rich Paul'la eski eşi Simon Konecki de vardı. Üstelik Paul'la Konecki konseri yan yana takip etti. Şarkıcı Aleyna Tilki Alaçatı'da sahne aldı. Tilki giydiği beyaz kıyafetiyle dikkat çekti. Ünlü şarkıcı program boyunca performansıyla da beğeni topladı. Acun Ilıcalı sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. Ilıcalı sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'nın paylaştığı fotoğrafın altına "Çok şey yazarım ama yüzüne söylemek en güzeli, nice yılların olsun" yorumu yaptı. Charlie'nin Melekleri filmiyle tanınan A B D'li oyuncu Cameron Diaz, iki bin on sekizde duyurduğu emeklilik sürecini askıya aldı. Yeniden setlere dönecek olan oyuncu, başrolü Jamie Foxx'la paylaşacağı bir filmde oynayacak. Teoman önceki gün Cihangir'de görüntülendi. Rapçi Çakal'la bir şarkı yaptıklarını söyleyen sanatçı, yüzü olduğu gözlük saat firmasından on yedi milyon T L aldığı haberleri hakkındaysa böyle büyük para alsaydım çalışmama gerek kalmazdı dedi. A B D'li şarkıcı Ariana Grande'nin başı evine dadanan tacizciyle dertte. Geçen ölüm tehditleri savuran tacizci beş yıllık uzaklaştırma kararına rağmen yeniden eve girdi. Olay sırasında evde olmayan Grande büyük korku yaşadı. Azerbaycan Dalga Arena'daki Şazeli Restoran'da sahneye çıkan Hande Yener yeni imajıyla dikkat çekti. Yener bu imajıyla sosyal medyada hayranları tarafından Antik Mısır Kraliçesi Kleopatra'ya benzetildi. Porto Rikolu pop yıldızı Ricky Martin'in eski menajeri üç milyon dolarlık ödemesini yapmadığı gerekçesiyle ünlü sanatçıyı mahkemeye verdi. Menajer Rebecca Duhuka elinde Martin'in kariyerini bitirecek güçlü deliller olduğunu ve onu bu skandaldan kurtardığını iddia etti.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Edirne'de altı yüz altmış birincisi düzenlenen Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde başpehlivanlığı finalde Mustafa Taş'ı yenen Cengizhan Şimşek kazandı. Er Meydanı'ndan başpehlivan çıkan Şimşek'e altın kemerini Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu taktı. Formula bir Silverstone yarışında Alfa Romeo pilotu Guan Ko akıllara durgunluk veren bir kaza yaşadı. Büyük Britanya'daki yarışta ilk turda dört araç birbirine girerken Coe'nun aracı ters döndü. Çinli pilot halo sayesinde kurtulurken hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. N B A takımlarından Cleveland Cavaliers'ı forma giyen Cedi Osman'la Ebru Şahin evlendi. Ünlü çiftin nikah töreni Cedi Osman'ın doğduğu Kuzey Makedonya'da gerçekleşti. Tüm zamanların en iyi boksörü Muhammed Ali'nin bin dokuz yüz yetmiş birdeki bir maçta giydiği bornozu açık artırmaya çıkıyor. Yüzyılın dövüşü olarak bilinen maçta Ali ringe bu bornozla çıkmıştı. Temmuz ayı içerisinde düzenlenecek açık artırmada bornoza dokuz yüz yetmiş bin dolar fiyat biçildi.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.